Merhabalar. Bugün sizlere takipçilerimin de ilgilendiği bir konudan bahsetmek istiyorum. Deva Partisi'nin son yapılan genel kurul toplantısından sonra ortaya çıkan bir tartışmadan. Aslında tartışmayı ortaya çıkaran sözlerin ben bağlam dışı alındığını düşünüyorum. Ali Babacan'ın 28 Şubat ve başörtülü kız kardeşinin yaşadığı deneyimler üzerine söyledikleri. Belirli kesimlerde bu işte yine başörtüsü sorunu muhabbeti başladı şeklinde algılandı. Başka bir kesimde de, muhafazakar kesimde de bu meseleyi çözen Erdoğan'a karşı siz cephe aldınız, bu meseleden hala neden şikayet ediyorsunuz gibi çeşitli tepkilere sebep oldu. Ben bu tepkileri çok hakkaniyetsiz buluyorum. Öncelikle bunu söyleyerek başlayayım. Ali Babacan'ın orada söylemeye çalıştığı, benim algıladığım şuydu. Bundan sonra Türkiye'de kimsenin bu yasakları yeniden gündeme getirme gücü yoktur dedi. Bu şu açıdan önemli. Türkiye'de işte AK Parti giderse başörtülü kadınların sosyal hayattan geri engelleneceğine dair bir söylem var. Gerçekçi bir taraf olmadığından bahsetti ki bu çok mantıklı. Artık bu noktadan sonra kimse o günlere geri döndüremez Türkiye'yi. İyi ki böyle. Ve daha da önemlisi o zamanlar yapılan bu zulmün bugün o zulmü görenlerin işlediği zulümlere bahane olamayacağından bahsetti. Yani geçmişin mazlumları bugün zalim olma hakkını kendisine görmemeli gibi bir noktaya geldi. Bu da olumluydu. Ve daha sonra Fikri Sağlar bir açıklama yaptı. Başörtülü hakim görmek ister misiniz? Ben istemem vesaire gibi çok geçmişte kalmış meseleler. Bunları çok dile getirmek de anlamsız. Sonrasında Erdoğan bir açıklama yaptı. Beni çok rahatsız etti. Kılıçdaroğlu yanına iki tane başörtülü almış vitrin mankeni gibi sözler söyledi ki bu gerçekten yani bence kendi tabanında da rahatsızlık oluşturacak bir söylem. Çirkin bir söylem. Sonra tartışma devam etti. Nagihan Alçı bir şeyler yazdı. Çok değinmek istediğim o yazıdaki tek nokta, daha doğrusu değinmeye değer gördüğüm tek nokta, Erdoğan'ın İslamcıların Atatürk'ü, muhafazakarların Mustafa Kemal olduğu şeklindeki söylemiydi ki bunun doğruluk payı var. Yani bu İslamcı ve mütedeyyin muhafazakar kesimde Erdoğan'ın oy kaybetme ihtimali çok düşük. Çünkü onlar için çok önemli bir figür. Türkiye'yi değiştiren, yeni bir Türkiye kuran adeta Atatürk gibi bir figür. Bunu garipsemiyorum, bu normal. Esas benim de Deva Partisi ile ilgili soru işaretlerimin olduğu noktaya gelmek istiyorum. O da Nihal Bengüsü Karaca bir yazı yazdı. O yazıda Ali Babacan fabrika ayarlarına döndü, muhafazakar kesim hedefliyor demeye getirdi. Ki ben bunu çok katıldığımı söyleyemem. Ama şu var, Ali Babacan'ın bu başörtüsü vurgusundan, ya vurgu da demeyeyim de o konu üzerinden yürümesinden sadece radikal sekülerlerin rahatsız olacağından ve zaten bu kesimin de hiçbir şekilde Deva Partisi'ne oy vermeyeceğinden bahsetti. Bence bu konuda haklıydı. Deva Partisi'nin oy alabileceği bir kesim değil bence de bu kesim. Zaten eleştiri, yani çok sert eleştiri yapanları görüyoruz. Bu insanlar için Deva Partisi AK Parti'den herhangi bir fark olmayan bir parti. Bunları hedeflemesi Deva Partisi'nin zaten çok anlamsız olacaktı. Gürkan Çakıroğlu'nun Nevşin Mengü ile olan söyleşisini dinledim YouTube'da.
Ali Babacan partinin ne olduğu belli değildi ama o konuşmayla birlikte partinin tabelasını çaktı dedi. Bana pek hala öyle gelmiyor Deva Partisi hikayesi ve bunu çok riskli görüyorum. Şöyle açıklamak isterim. AK Parti de ilk kurulduğunda Deva Partisi yeni bir AK Parti deneyimi olarak görmüyorum, o ayrı bir şey ama AK Parti kurulduğunda Türkiye'de böyle meşhur anlamsız, amorf bir söylem vardır. Bütün eğilimleri bir araya getiriyoruz. Bütün eğilimleri bir araya getiriyoruz demek biz siyaset yapmayacağız demektir. O lükse de dünyada sahip olan sayılı ülke vardır. Mesela Finlandiya'da 5 partili bir koalisyon var. Eğer ciddi bir siyasi kriz olursa, siyasete ihtiyaç olursa Finlandiya'da o koalisyon yürümeyecektir ve siyaset yapmaya çalışan partiler öne geçecektir. Türkiye'de ise bu ideoloji partileri diye aşağılanan bir duruş. Böyle bir parantezi kapatayım burada. Deva Partisi de bütün eğilimleri kapatan, belirli değerler etrafında bir araya geldiğini söyleyen insanları topladığını söyleyen bir parti ama bu değerlerin ne olduğuna dair net bir söylem yoktu ve net bir söylem belirlemeye ihtiyaç da yoktu. Çünkü parti ilk başlarda işler iyiye giderken, havalar düzgünken diyeyim, böyle belirsizlikler, amorfluklar, biçimsizlikler yapabilirsiniz ama siyaset eninde sonunda günün birinde sizi bu konuda adım atmaya itecektir. Siyaset böyle bir şey. Ve yavaş yavaş görüyoruz ki Ali Babacan'ın bu söylemi sonrası duygusal anlamda bazı çatlamalar olabiliyor. En azından potansiyel seçmenler arasında. Bugün de bu Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan kayyum konusunda parti neredeyse tek ses oldu ve bu kayyum atamasına karşı çıktı ama kuruculardan birisinin bir tweet'i vardı. Bu kişinin ne kadar kalifiye bir insan olduğundan filan bahseden, tebrik eden. Muhtemelen partinin, muhtemelen değil çok büyük ihtimalle partinin genel merkezinin tutumu böyle değil ama bu tutumu yansıtacak bir tweet, en azından resmi bir açıklama atacak mı hep beraber göreceğiz. Çünkü daha önce bir ifade özgürlüğü konusunda bir tweet atmıştı kuruculardan Deniz Karakullukçu. Deva Partisi kurucularından ki Ali Babacan da dahil benim gördüğüm Twitter'dan çok etkileşim alan tweet oydu belki de. Partinin duruşunun böyle olmadığına dair bir açıklama geldi partiden ki bu çok normal, doğal bir şey. Parti kurucu üyeleri, parti yöneticileri bazı konularda partiden ayrışabilir ama partinin bu konuda kendi pozisyonunu açıklaması gerekir ki bu rektör ataması da böyle bir konu. Bakalım nasıl bir açıklama gelecek ya da gelecek mi? Tam olarak problem de burada başlıyor. Şimdi bizim her eğilime ihtiyacımız var, her eğilime partimiz, değerimiz var diyebilirsiniz. Söylem olarak Ali Babacan'dan özgürlükçü demokrat söylemini duyduk ki özgürlükçü demokrat demek liberal demokratın Türkiye standartlarında politik doğrucu bir kullanımı demektir. Yani Türkiye'de liberal kelimesi biraz nedense hoş görülmediği için özgürlükçü demokrat diye bir söylem tutturulur. Özgürlükçü demokratlık nedir? Çok radikal bir örnek vermek istiyorum. Radikal değil de biraz provokatif bir örnek vermek istiyorum. Sevan Nişanyan'ın başını belaya sokan bir söylemi olmuştu Hz. Muhammed'le ilgili. Ben bu söylemi burada tekrar etmek istemiyorum çünkü <laughs> başımın belaya girmesini istemiyorum özetle. Ama bu söylem herhangi bir tarihi figür hakkında, herhangi bir bilimsel çalışmada bile söylenebilecek bir söylem mi? Olabilir. Yani birçok tarihi figür için benzer söylemlerde bulunulur. Ama Sevan Nişanyan'ın bu söylemi provokatif amaçla mı söylenmişti? Ya da gerçekten tarihi bir tespit mi yapmaya çalışıyordu? Bu ayrı bir tartışma. Bunu geçelim. Şunu anlatmak istiyorum aslında ben. O Sevan Nişanyan'ın o söylemi bence ifade özgürlüğü kapsamında bir söylemdir ve Devletin, mahkemelerin işi değildir o söyleme karşı harekete geçmek ki o dönemin Türkiye'sinde artık nasıl bir özgürlükçü bir Türkiye'ydi o zaman. İlginç. Şimdiden bakınca çok ilginç geliyor. O zamanın Türkiye'sinde mahkemeler bu söylemle baş etmek, bu söylemi cezalandırmak için kendilerini yeterince güçlü göremedikleri için Sevan Nişanyan'ı başka türlü cezalandırmaya çalıştılar. Mühür sökmekten adam hapis yattı. Türkiye'de mühür sökmekten, yani kaçak yapının mühürünü sökmekten, ki kaçak yapı dedikleri de taş ev, hani aslında uygun olarak yapılmış taş evler ve Turizm Bakanlığı'nın reklamlarında kullanılan evler. Ama o evleri yaptığı için Sevan Nişanyan hapis yatmıştı. Böyle arka yollarla cezalandırmak zorunda hissetmişlerdi kendilerini. Neyse, bu Sevan Nişanyan mevzunu çok uzatmadan şunu söylemek istiyorum aslında. Yani Sevan Nişanyan'ın benzer bir söylemi bugün gündem olduğunda Türkiye'de Deva Partisi kurumsal olarak nasıl bir çizgide bulunacak? Benim tanıdığım birçok Deva üyesi, yöneticisi yerelden genele bunun ifade özgürlüğü kapsamında olacağı ve devlet tarafından baskılanmayacağı şeklinde bir görüş bildirecektir. Ama Deva Partisi'nin yine önemli bir kesimi, yani birçok yöneticisi diyeyim ya da birçok kurucusu da bunun halkın işte kutsal değerlerini aşağılamak, kin ve nefrete sevk etmek falan filan gibi bizim yasalarımız var ya, böyle insanları işlerine gelince susturmak için kullandıkları yasalar. O yasalar kapsamında susturulmasını isteyecektir. Biz her eğilimi barındırıyoruz ve özgürlükçü demokratız diyen bir partiden ben bu konuda özgürlükçü demokrat bir pozisyon alıp alamayacağını tam emin olamıyorum. Ha hoş, ben bu konuda hangi parti Türkiye'de net bir pozisyon alabilir? Liberal Demokrat Parti alabilir diye düşünüyorum. CHP alamaz, İYİ Parti alamaz, HDP alamaz, MHP zaten almaz, AK Parti de almaz, Gelecek Partisi zaten almaz. Deva Partisi bölünür. Liberal Demokrat Parti bu konuda belki bir tek ses olarak bu ifade özgürlüğüdür diyebilir. Belki komünist partiler kendi hassasiyetleri alanında olmadığı için bunun ifade özgürlüğü olduğunu söyleyecektir. Daha uçtaki sol partiler, ama onlar da ifade özgürlüğünden ziyade konunun kendilerinin tarafı olmadığı bir konu olduğu için bunu destekleyecektir. Neyse, bu tip bir olayda bir partinin pozisyonu olmak zorunda. Amorf bir parti. Amorf derken şundan bahsediyorum. Biçimsiz demek amorf. Yani işte bu kitabın şöyle bir biçimi vardır. İşte masa vardır. İşte CHP'nin bazı konularda bazı söylemleri vardır. Hani bilirsiniz ki belediye fakirlere yardım yapacaksa CHP'liler buna itiraz etmez. Ya da birisi çıkıp bayrak indirmeye çalışacaksa bir gönderden MHP'liler, yani MHP siyasi partisi bunun gereğinin yapılmasını ister. Yani bunlar hoşumuza gider gitmez o ayrı mesele ama bunlar siyasi çizgilerdir ve siyasi partilerin bazı konularda bir duruşu olması beklenir. Deva Partisi'nin en büyük sorunu bu. Bunu AK Parti'den bahsetmiştim. AK Parti'nin kuruluş yılları da böyle demiştim ama bu biçimsel bir benzerlik. AK Parti'ye benzetmek istemiyorum Deva Partisi'ni. AK Parti'de bir sürü eğilim vardı. Evet vardı. Sosyal demokratından muhafazakar, milliyetçi, liberal vesaire. AK Parti ama bu eğilimleri AK Parti yönetiminin çatısı altında topladı. Yani bu eğilimler AK Parti'nin parçalarından ziyade AK Parti'de bir Çekirdek ekip vardı, bu İslamcı ekip ve onun altındaydı bu ekipler. Zaten işte Kemalist bürokrasiyle mücadele dedikleri dönem sonrasında, Avrupa Birliği'ne şirin gözükme ihtiyacı bittiği dönem sonrasında İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçu da şey demişti zaten, bizim liberallere ihtiyacımız kalmadı, artık onları atıyoruz demişti. Hani bu Erdoğan'ın demokrasi bir trendir, İşimize gelene kadar bineriz, işimize geldiğimiz durakta ineriz söylemi gibi bir şeydi. Ondan sonra hani kapı gösterilen bazı liberal kişiler ya da liberal olduğu düşünülen kişiler neden hala AK Parti'nin peşinde koşuyor? O da ayrı bir sorun. Neyse, Deva Partisi buna benzeyecek mi? Bence herhangi bir siyasi parti buna benzer. Çünkü şu an Türkiye siyaseti ortak bir mücadele, yani iktidarın değişmesi ve eski sisteme benzer güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş üzerine kurulmuş bir siyaset. Ve bu hep böyle olmayacak. Yani yarın bir gün Deva Partisi iktidara geldiğinde diyelim şöyle bir durum olacak. Deva Partisi'ndeki bu fraksiyonlar, bu bölünmeler çeşitli konularda anlaşmazlık yaşamaya başlayacaklar. Bunlar bakanlık seviyesinde olabilir, daha alt seviyede olabilir. Ve ideolojik ayrışmalar yaşanacak. Bu muhakkak. Bu çok doğal bir şey. Bu da çok sağlıklı bir şey bu arada. Bunu eleştirmek için de söylemiyorum. Parti rotasını böyle bulacak. Son günlerde yaşananlar da aslında partinin artık kendi kimliğini, kendi çizgisini bulma süreçleri. Bu süreçte birkaç isim ayrılmış ama daha da ayrışmalar olacaktır. Olması çok doğaldır. Bu iş böyle olur. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. İki örnek vereyim. Öncelikle bir örneğim Türkiye ve Macaristan'dan. Türkiye model ülke oldu birçok yerde. Macaristan da model ülke oldu. Macaristan'da Orban'ın partisini iktidardan indirmek için bir koalisyon kuruldu. Geri kalan bütün partiler tek bir koalisyon. Her yerde tek bir aday çıkaracaklar. Bu koalisyonda Turancı Parti de var. Aşırı Milliyetçi Parti, Jobbik de var. Sosyal liberaller de var. Sosyal demokratlar da var. Hani bu koalisyonun ne politika üretebileceği mümkün değil. Yani bu koalisyonda ne politika beklersiniz siz, ne bir duruş beklersiniz. Bu koalisyon Orban gidene kadar durur. Daha sonra siyaset normalleşir. Türkiye'de de işte Millet İttifakı dediğimiz olgu, CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, dışarıdan HDP. Yani bu da çok sürdürülebilir bir olgu değil ama bu da çok sürdürülebilir bir koalisyon değil ama işte AK Parti iktidardan gittikten sonra bu koalisyon da yolunu bulacaktır. Amerika'dan örnek vereyim bir de. Amerika'da iki siyasi parti var. Şimdi siz diyorsunuz ki iki siyasi parti. Türkiye'de 5 siyasi, 6 siyasi, 7 siyasi parti yan yana koyuyorsunuz. Birçok konuda söylem bazında çok aynılaşmaya başladılar. Amerika'daki siyasi parti var. Ben önüme bir konu koyun. Hangi konuda hangi siyasi partinin ne karar verebileceğini ya da neyi destekleyebileceğini ben tahmin edebiliyorum ki bu siyasi partilerin içi Türkiye siyasetinden çok daha renklidir. Demokrat Parti'nin içinde neoliberaller vardır, sosyalistler vardır, demokratik sosyalistler vardır. İşte daha neokonlar Demokratik Parti'ye geçti artık, onlar vardır vesaire. Muhafazakarların içinde anayasal muhafazakarlar vardır. Cumhuriyetçi Parti'de libertaryenler vardır. İşte milliyetçiler vardır, yeni sol muhafazakarlar vardır vesaire. Yani o partilerin kendi içindeki çeşitlilik işte Türkiye'deki Millet İttifakı'ndan, Cumhur İttifakı'ndan çok daha entelektüel anlamda doyurucu bir çeşitliliktir ama iki parti olmasına rağmen onlar da işte biz bütün eğilimleri benimsiyoruz, herkese kucak açıyoruz, aynı yoldan geçmişiz biz bilmem ne gibi hikayeler olmaz. Siyaset yapılır. Türkiye de buraya gelecek. Deva Partisi de buraya gelecek.
Ve bu kolay bir süreç olmayacak. Parti amorf olarak kuruldu. Böyle bir bulamaç olarak kuruldu. Böyle bir kek kalıbının içine bir sürü bir şeyler atıldı filan. Şimdi karıştırılıyor. Bunu birisinin karıştırmasına da gerek yok. Gündem ve yaşanan olaylar karıştıracak bunu. Parti yolunu bulacak. Bu arada uzay mekiğinin yükselişi gibi bazı parçalar dökülecek, aşağı inecek. Bakalım hangi kesimin, hangi ideolojilerin, hangi eğilim ve düşüncelerin temsilcileri elenecek, hangi düşüncelerin temsilcileri kalacak. Şu an için benim gözlemlediğim Deva Partisi'nde bir hala çeşitli görüşlerde insanların toplanması söz konusu. İşte atıyorum partide liberaller çoğunluk olursa onların sesi çıkacak ve politika belirleme süreçlerinde onların adı ve gücü ortaya çıkacak. Özetle benim Deva Partisi okumam bugün için böyle. Parti yolunu bulmaya çalışıyor. Bu parti yolunu bulurken şunu tekrar etmek isterim. Daha önceki yayınlarda da bahsetmiştim. Deva Partisi'nin muhafazakar bir çizgide oturması, muhafazakar bir çizgide konumlanması, milliyetçi muhafazakar seçmeni oynaması, mütedeyyin seçmeni oynaması ne kadar anlamlı olur? O soru işareti. Çünkü AK Parti ve Erdoğan gibi bir figür var. Saadet Partisi var, Büyük Birlik var, Gelecek Partisi var. Milliyetçilik desek zaten seküler milliyetçiler İYİ Parti'de. Gerçi seküler milliyetçilerden pek Deva Partisi'nin oy beklentisi var mı bilmiyorum. Daha mütedeyyin milliyetçiler MHP'de, AK Parti'de ve az da olsa Büyük Birlik Partisi'ndeler. Ben hala Türkiye'de hem Deva Partisi ve hem Gelecek Partisi için esas hedeflenen kitlenin muhafazakar ve HDP'ye oy vermek istemeyen Kürt seçmen olduğunu düşünüyorum. Öyle bir segmentasyon hem yapıldığını görüyorum hem de mantıklı olduğunu düşünüyorum. Parti kimliğini böyle bulacak. Bakalım hep beraber göreceğiz. Seçim sathında bu ayrışmalar biraz azalır. Seçimde bir birleşme olur ama seçim olana kadar, seçim ne kadar geç olursa bu partilerin kendi kimlik arayışları ve kendi içindeki çatışmalar, fikri çatışmalar o kadar ayyuka çıkacaktır. Gelecek Partisi'nde Davutoğlu ne derse o olur ama Deva Partisi'nde genel kurulda Babacan'ın fotoğrafları bile yoktu. Ama günün sonunda kararları Babacan'ın verdiğini düşünüyorum ben. Parti nereye gidecek hep beraber göreceğiz. Partinin nereye gideceği parti içi dengelerle mi olacak yoksa partinin yaptığı segmentasyonla, yani hangi kitleyi hedefleyecek ona göre bir parti örgütü kurmaya çalışacak öyle mi olacak? Zaman gösterecek. Ben de hepiniz gibi merakla bekliyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa ya da eklemek istediğiniz fikirler olursa yorumlara ekleyebilirsiniz. Gelen bütün yorumları tek tek okuyorum, inceliyorum. Gerçi pek de yorum gelmiyor ama. <laughs> Son bir şey ekleyeyim. Ben işte hep aklınızda soru var mı diye tekrar ediyorum. Bir gün Twitter'dan bir mesaj geldi. Şey dedi. Yani yeni aldığınız Mac 1 M1 işlemciliyse ona bir inceleme videosu çekebilir misiniz dedi. <laughs> Bakalım bu konularda çok soru gelmeye devam ederse belki birkaç ekipman videosu falan bir çekeyim, ne yapayım. Tabii bu işin şakası, biz burada siyaset falan tartışmaya çalışıyoruz. Tartışmasak daha iyi. İşte bulaştık, zehri aldık bir kere. Böyle oturuyoruz bütün gün Deva Partisi, Gelecek Partisi, CHP falan takip ediyoruz. Beni dinliyorsanız siz de muhtemelen zehri aldınız. Geçmiş olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Zehirlenmeye devam etmediğimiz gelecekler diliyorum. Hoşça kalın.